İyi günler arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. İkinci dereceden eşitsizlikler 10 dersimizde çift katlı kökün son durumunu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar çift katlı kökün dördüncü ve son durumu şu. Eğer karekök gibi ya da dördüncü dereceden kök gibi, altıncı dereceden gibi çift dereceden bir kök varsa, işte burada diyoruz ki oluşan kök çift katlı köktür. Ancak bunu en son bir daha inceliyoruz. Şimdi sorumuzun hemen çözümüne geçelim. Burası 8 arkadaşlar, biraz güzel çıkmamış. Buradaki 8'imiz tek katlı kök. Buradan gelen 2'miz de diyoruz ki çift katlı köktür. Bunu hemen arkadaşlar götürüp tabloda yerine yerleştiriyoruz. 2 ve 8. 2'miz söylediğimiz gibi çift katlı kök. 8 de tek katlı kökümüz. İşaret nasıl olacak? Buradan tabii ki artı, çünkü mutlak karekök dışarı her zaman nasıl çıkar? Pozitif çıkar. Ve diğeri de artı olduğu için artı ile başlatıyoruz. Eksi ve eksi gidiyor. Bakın beni ilgilendiren bölge şimdilik burası. Ancak arkadaşlar bir şey daha var ki o da şu. Bir de karekökün tanımından dolayı hatırlıyorsunuz. Kök derecesi çiftse içinin ne olması gerektiği? Büyük eşit sıfır olması gerekti. Bir de bunu inceliyoruz. Hani bu ek olarak da bu şarta bakıyoruz. X büyük eşit 2. Yani hem bu aralıkta olacak hem de büyük eşit 2 olacakmış. Demek ki arkadaşlar her ikisini sağlayan durum nedir? 2'den başlar ve diyoruz 8'e kadar açık aralık olarak gider. İşte durum budur arkadaşlar. Çözüm aralığımız yarı açık aralık, 2'den kapalı, 8'den açık diye söylüyoruz. Evet, devam edelim. Bir başka soruda daha güzel anlayacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar bakın şimdi. Tekrar ne gelmiş? Mutlak kare 4. dereceden kök içinde 3 eksi x gelmiş. X eşittir 3 çift katlı kök. Şuradan gelen 4 tek katlı kök ve paydadan gelen arkadaşlar eksi 5'imiz de nedir diyoruz? Tek katlı kökümüz oluyor. Şimdi bunları arkadaşlar götürüp işaret tablosunda yerine yazalım. Eksi 5, 3, 4. Hangisi çift katlı? 3. Buradaki 4. dereceden kökten dolayı. Şimdi başlatıyorum. İşaretimiz artı artı artı. Diyeceksiniz ki hocam bu eksi nasıl artı? Arkadaşlar hani şöyle bir şey var ya, bakın. Dördüncü dereceden kökse yani çift kökse o yüzden her zaman dışarıya artı çıkar. Ondan dolayı söylüyoruz. Artı, eksi, eksi ve artı olarak alıyoruz. Beni ilgilendiren hangi bölgedir? Artı olduğu bölgeler değil mi? Bakın büyük eşit sıfır ol diyor ya, bu bölgeler.
İşimiz bitti mi? Hayır. Son olarak biliyorsunuz şuna bakıyorduk. Bir de 3 eksi x büyük eşit 0 olacaktı. Yani hem x küçük eşit 3 olacak. Yani burası olmaz. Ve bir de bu olacaktı. İki şartı kesiştirirsek bak eksi 5'ten küçük 3'ten küçükse şöyle deriz arkadaşlar çözüm aralığımız için. Eksi sonsuzdan eksi 5. Eksi 5 dahil mi? Hayır. Aşağıdan geldiği için dahil değil. Çözüm aralığımız bu diye söyleriz dedik. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Son iki sorumuz. Artık mantığını anladık. Bence direkt tablo kurulumuna geçelim. 0 ile 1 geliyor. Aşağıdan 0 tek katlı, yukarıdan 1 çift katlı. Bunu zaten güzel anladık. Şimdi arkadaşlar işaretimiz artı, artı, eksi olarak gitti. Bizi ilgilendiren büyük eşit 0 olduğu için hangi bölgedir? İşte burasıdır değil mi? Yalnız arkadaşlar bir şey var ki x eksi 1 büyük eşit 0 diyoruz. Buradan da ne çıkıyor diyoruz? X büyük eşit 1. Hem bu aralığı hem bu aralığı birlikte düşünürsek, yani kesiştirirsek arkadaşlar ortaya ne çıkar diyoruz? X büyük eşit 1 çıkar. Yani bu bölgeyi almayız çünkü bak ikisini ilgilendirmiyor. Sadece bu bölgeleri alırız. Burası ve burası. İşte bunun için de diyoruz ki 1'e sonsuz diye söylemiş olduk. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Hemen bakalım ve konuşalım. Şimdi 3 tane kökümüz var. Şuradan gelen 4 çift katlı. Direkt tabloya da geçebiliriz. Tabloya geçelim. Eksi 3, 1 ve 4. Bakın 1 parantez karesi olduğu için çift katlı. 4 karekök içinden geldiği için çift katlı. Eksi 3 de doğal olarak tek katlı. Şimdi başlatıyorum. İşaretimiz artı, artı, artı ve eksi. Peki benim aradığım hangi bölge? Küçük sıfır dediği için bu bölgedir değil mi? Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var biliyorsunuz. 8 eksi x büyük eşit 0 olması lazım. Buradan ne kalır? X küçük eşit 4. Bakın hem bu hem bu. Bunun ikisini birlikte düşünüyoruz. Yani eksi 3'ten küçük eşit olacakmış ve x küçük eşit 4 olacakmış. Bu ikisini birlikte düşünürsek arkadaşlar olay nasıl gerçekleşir? Eksi sonsuza eksi 3 diye çözümünü bulmuş oluruz. Kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.